Az önce teoride işlediğimiz intraösseoz yolun şimdi uygulamasını yapacağız. İntraösseoz uygulamalar bizim hastane öncesinde kullandığımız ama rutin bir işlem olmayıp damar yolu açmamız gereken, tıbbi olarak damar yolu açmamız gereken durumlarda damar yolu açamadığımız hususlarda kullandığımız bir yol. Damar yolu açmayı denedim. bir, iki, üç. Bir doksan saniye geçti, hala açamıyorsun. Ama damar yolu bizim için önemli bir husus. Özellikle hastane öncesi zamanda. Neydi? Şokta. Yanık vakalarında, kardiyopulmoner resüsitasyonda biz santral venöz yola girmek istiyoruz ve bir sıvı replasmanı yapmak istiyoruz ya da ilaç vermek istiyoruz. Tıbbi olarak damar yolu açamadığımız durumlarda biz intraösseoz yolu kullanıyoruz. İntraösseoz yolu kullanmada birkaç tane aparat var. Şimdi bir manuel olarak kullanılan şöyle bir şey var. Sıkıştırmayla. Bir kemik içi enjeksiyon dediğimiz test. Şunlar var. Bir de artık yaygın olarak kullanılan ve ambulanslarımızda da olan hastane öncesi alanda şöyle driver'lı, matkaplı bizim ekipmanlar var. Daha çok bunu kullanıyoruz. Kullanımı da çok daha rahat. Diğerleri de biraz eskide kalmıştı. Peki bu intraösseoz yol nereden yapılıyor? Özellikle bin dokuz yüz yirmilerde kullanmaya başlıyor. Sonra kırklarda biraz daha artıyor. Özellikle çocuklarda kullanılıyor. Çünkü çocuklarda damar yoluyla ilgili de çok ciddi sıkıntılar olduğu için. Daha sonra altmışlarda bu tek kullanımlık kateterlerin gelişmesiyle biraz geriye düşüyor. Sonra seksenlerde yapılan klinik çalışmalar ve çocuklarla ilgili çalışmalar, hayvan deneyleri artmasıyla yaygın bir şekilde kullanılıyor. Biz de bunu hastane öncesi alanda damar yolunu açamadığımız, tıbbi olarak açmamız gereken durumlarda kullanıyoruz. Bir paramedik nasıl ki I V damar yolunu çok rahat açıyorsa, intraösseoz uygulamayı da o derece rahat yapabilecek niteliktedir. Şimdi bunun için yerleri sizle konuştuk. Biz yetişkinlerde en çok proksimal tibia, distal tibia ve humerus'un proksimal, proksimal kısmını kullanıyoruz. Peki nasıl oluyor? Ben burada kemiğin içine girip kemik iliğine o ilacı ya da sıvıyı verince ilgili yakın yerdeki venden emilerek santral dolaşım sistemine geçiş yapıyor. Şimdi biz yaygın olarak kullanılan bu maketimizin de uygun olduğu proksimal tibia üzerinde uygulama yapacağız. Tabii ki burada yakın olarak geçen popliteal ven üzerinden emilip santral sisteme verdiğimiz sıvı ya da ilaç karışacaktır. Biz acil olarak verdiğimiz ilaçların hepsini intraösseoz durumda da kullanabiliyoruz. Hatta intraösseoz bir kan alımı yapılabilir. Ama oradaki değerlerinin değişik olabileceğini bilelim. Özellikle karaciğer enzimleriyle ilgili A S T, A L T değerlerinin farklı çıkabileceğini bilelim. Biz intraössözden aldığımız kanla aynı zamanda R H tayini, kan grubu tayini de yapabiliyoruz. Şimdi hızlıca zaten şimdi hepimiz uygulayacağız bunu. Önce yeri tespit edelim. Şimdi şu bacak biraz daha böyle dışa doğru hafif beş on derece şöyle çevirdiğim zaman daha böyle bana uygulama yapmam için uygun bir alan oluyor. Normalde şöyle duruyor. Hafif dışa doğru şöyle biraz eğdi. Uygulama yerim benim proksimal tibia. Nasıl ulaşıyorum buna? Patellanın hemen altında aslında şurada bir tuberositas çıkıntısı var. Onun bir iki santim altı Buraya uygulayabilirim çünkü çok düz bir alan. Bununla beraber bunun iki santim içeri medialine de işaretleyerek oraya da uygulama yapabilirim. Şimdi biz maketimizde de uygun olan, yani direkt aslında bu tuberositas tibia'nın iki santim altına yapabilirsiniz. Ama hem iki santim altı hem de media tarafına bir iki santim içeri de yapılabilir. Biz patella iki santim, bunun da en rahat ölçüm yöntemi iki parmağı koyduk, iki parmak da bu tarafa koyduk, medialine doğru geldi. İki parmak aşağı indi, iki parmak medialine geldi. Yerimi tespit ettik. Zaten biz uygulamayı burada yaptığımız için geçen dönemde bayağı böyle böyle belirgin bir hale gelmiş. Tabii ki cerrahi aseptik tekniklerini uyguluyorum. Şimdi burada şu driver matkaplı seti kullanacağımı söylemiştim. Bunun içerisinde bakın şöyle steril bir set çıkıyor. Hem bunun içinde iğnesi var hem de bir bağlantı seti var. Şimdi iğnesi de şöyle, nasıl ki intraketin içerisinde biz bir kılavuz iğnemiz var. Sonrasında çektiğimizde böyle plastik bir kısım kalıyor. Bunu da biz uyguladıktan sonra şu kılavuz iğnemizi çektiğimizde şurada bakın kemiğin içerisinde kalan şöyle bir yer var. Bu tabii ki daha geniş çünkü niye? Sıvı daha böyle viskozitesi e, şey olduğu için, yoğun olduğu için ve vereceğimiz şeylerde tıkanmaması için biraz daha e, geniş yapıda. Şunu da şöyle taktım. Steril olarak bunun içinde çıkıyor. Aseptik tekniklerini her zaman uyguluyoruz. Yerimi tespit ettim. Direkt cerrahi aseptik tekniklerini uyguladım. Matkabın ucuna taktım. doksan derece tamamen kemiğe bunu önce dokuya dayıyorum. Tamam, doksan derece tutuyorum bunu. Şimdi burada hafif bir basınç uygulayacağım. Burada çok ciddi bir can acıtıcı durum yok. Normal damar yol açma gibi söyleyelim. Zaten bizim bu uygulamayı yaptığımız hastalarda da böyle aslında çok bilinç durumlar da kendisinde olmayabiliyor ama ciddi bir can acıtıcı durum yok. Sadece can acıtmak biraz ilk sıvıyı verdiğimizde kemik iliğine dokunduğunda bunu hissediyor. Tamamen dokuya dayadım. Sonra biraz basınç uygulayarak basıyorum ve düştü. Şöyle bir boşluğa düşüyor. Bu boşluğa düşmesi benim kemik iliğinin içinde olduğumun göstergelerinden bir tanesi. Çıkarttım bunu. Yeri sabitleyerek. Şurada bu kılavuz iğnemi çıkartıyorum. Şimdi bununla beraber e, şu kılavuz iğnemi de çıkarttığımda şu an içerisinde sabit olarak duruyor. Bir, boşluğa düştü. İki, bu bakın artık burada sabit bir şekilde kaldı. Bu da burada olduğumun göstergelerinden bir tanesi. Bir diğeri ben bağlantı aparatını takıp şöyle bağlantı aparatını taktım ya da takmadan ya da takmadan aspirasyon ettim, aspire ettim arkaya doğru. Burada bir eğer şeyi görüyorsam, kemik iliğini görüyorsam üçüncü bir doğrulama yöntemi. Bununla beraber ben S F çekip iki C C önce veriyorum. Bu S F'i verdiğimde burada bir şişlik, morarma herhangi bir şey görmüyorsam, çok rahatlıkla gittiyse, hatta verirken kişi hafif de acı hissediyorsa, tabii ki bilinci yerindeyse yine ben bu doğru olduğu yerde anlamına geliyor. sekiz C C'de sonra vererek tamamen o yolu açmış hale getiriyorum. Şimdi burada şu bağlantı setini takmadan önce şöyle aparatlar var sabitlemek için.
Açtıktan sonra şöyle yapışkan yapıda bunlar çıkartıp bunu daha böyle çevresini korunaklı halde getirebilir misiniz? Getirebilirsiniz. Şimdi ben bağlantı kablomu, bağlantı setini düzeltiyorum. Taktım. Boşluğa düşmüştüm. Burada bir ne var? Stabilite var, değil mi? Ee, çektim, aspire ettim iki cc, kemik iliğini gördüm. Sonra iki cc verdim. Rahatlıkla gittiğini gördüm. Sonra burada sekiz cc çok rahat verebiliyorum. Ve ondan sonra damar yolumu, serum setimi kişiye bağlıyorum. Vurgulayacağımız nokta şu. Biz bunu rutin işlemlerde kullanamıyoruz. Tıbbi olarak açmamız gereken ama açamadığımız hususlarda intraösseoz durumu kullanıyoruz. Bu geçici bir yoldur. Uzun süre kesinlikle burada kalmayacak. Komplikasyonla ilgili durumlarına baktığımızda gerçekten yüzde birin altında olduğunu görüyoruz. Ama burada kırık kemikler üzerine ya da daha önce denenmiş yer üzerine yapmayıp ve yine komplikasyon aralarında arasında e, bizim e, enfeksiyon riskine karşı her zaman korumamız gerekiyor. Bunun dışında rutin bir damar yolu uygulaması olarak çekinebileceğimiz hiçbir şey yok. Birebir aynısı diyebilirim. Şimdi beraber uygulamaya başlayalım.